Okul öncesi lisans mezunuyum. Bir senelik evliyim. K P S S'ye hazırlanıyorum. Şu an çocuk sahibi değilim. Sınava çalışırken benim aklımı karıştıran, azmimi kıran nokta şu ki ileride olacak çocuklarıma çalışan bir anne olarak hakkıyla annelik yapamazsam diye çok tedirgin oluyorum. Fakat atanmak, yüzlerce çocuğun kalbine dokunmak benim en büyük hayalim. Öğretmenlik ve hakkıyla annelik birlikte ne kadar mümkün olabilir? Acaba bunu biraz konuşabilir misiniz demiş.
Bak şimdi. Bu da son cümlem olsun. Bir ama vakit geldi o yüzden.
Dur ya, daha birkaç soru soracağım. <laughs> Geldi de bir...
Evde de çoluk çocuk bekler.
Biz yayını nasıl evde çoluk çocuk bekliyor biliyor musun?
Ay ne kadar profesyoneliz. <laughs> Çoluk çocuk bekliyor kafası. Pandemide de değil mi? Yayın ne zaman meva uyuyunca falana dönmüştü.
Oy.
Ee, bilimsel araştırmalar ne gösteriyor biliyor musun? Bütün çalışan anneler rahatlayacak ama diğer anneler bana biraz kızabilirler. Bunu ayrı bir yayında açarak konuşalım. O yüzden yani şimdi çok açacak vaktimiz olmadığı için. Bilimsel araştırmalar şunu gösteriyor ki çalışan annelerin çocukları anneleriyle daha iyi bağlanıyorlar. Daha sağlıklı bağlanıyorlar.
İlginç.
Ben bu araştırmanın kaynağını da getiririm hatta onun üzerinden. Çünkü ben buna tezimde de yer verdim. Onun üzerinde de konuşuruz. Pek çok alt sebebi var. O yüzden hiç endişelenmeyin. Burada önemli olan ne biliyor musunuz? Çocuğunuzun belli dönemlerde anneyle yapışık olmaya ihtiyacı var ya, bütün izin haklarınızı orada kullanın. Gerekiyorsa bir yıl ücretsiz izin de alabilirsiniz mesela arada. Ee, çocuğunuzla o ilk bir yıl, o güvenin oluştuğu o bir yılda o birlikte olmayı sağlayabilirseniz şahane. Sonrasında zaten işte çocuğa kim bakacaksa o bak- bakım verecek kişi değişmeden süreci çok güzel götürebilirsiniz. Eve geldiğinizde de çocuğunuzla kaliteli vakit geçirirseniz evvelallah Allah'ın izniyle bu problem yaşanmayacaktır. İlk bir yıl izin alamıyorsanız da ona bakım verecek kişi yine değişmeden tek bir kişi üzerinden ilk bir yıldan itibaren bakar. Siz ona biraz alan açarsınız. Yine eve geldiğinizde çocuğunuzla kaliteli zaman geçirirsiniz. Burada önemli olan sıkıntı şurada çıkar. Bir vicdan yapmak. Yani ay evde yokum, o zaman ne yapayım? Çocuğumun her istediğine izin vereyim. Ya bir de eve gelince şey mi yaşayayım çocuğumla, arbede mi yaşayayım? Bir de kural mı koyayım? Zaten yanında yokum. Bu bir sıkıntıdır. Birincisi bu. İkincisi de çok yorgunum. Zaten iş beni yoruyor. Bütün gün okulda kaç tane de çocukla uğraşıyorum. Eve gelip bir de kendi çocuğuma enerjim kalmıyor derseniz bu da bir sıkıntıdır. Çünkü sizin esas ve ilk Allah'ın mesul tuttuğu kişi elbette ki evladınız. Ama öğretmenlik ya inanılmaz bir iş. Şu açıdan söyle, yani bunu söylemek istiyorum. Yine bilimsel araştırmalar bize şunu gösteriyor. Kuramsal çalışmalarda da bu mevcut. Bazen kötü bir anne baba oluyor. Yani toksik ebeveynlik dediğimiz çocuğu zehirleyen, çocuğa sıkıntı oluşturan bir anne baba oluyor. Ama bir öğretmen onun bütün bağlanma örüntüsünü bile değiştirebiliyor. O yüzden pedagojide anne baba, üçüncü anneanne babaanne falan gelmez, öğretmen gelir. Bu kadar kıymetli bir iştir. Gerçekten yüzlerce çocuğun kalbine dokunabilirsiniz. Lütfen vazgeçmeyin. Diğer dengeyi de evvelallah kurarsınız.